Yani Türkiye'nin güneydoğusunda, Adıyaman'da iki bin yüz otuz dört metre yükseklikte bir dağ zirvesi. Burası Nemrut Dağı ve tam burada iki bin yıldır gizemini koruyan, akıllara durgunluk veren bir sır yatıyor. Gelin zamanda geriye gidelim. Yıl bin sekiz yüz seksen bir. Karl Sester adında bir Alman mühendis, yol yapımı için bölgede keşif yaparken Nemrut Dağı'nda tırmanışa geçiyor. Zirveye yaklaştığında gözlerine inanamıyor. Karşısında sanki başka bir dünyadan gelmiş gibi duran devasa heykeller var. Boyları sekiz ila on metreyi bulan taş heykeller ama bir gariplik var. Kafaları gövdelerinden kopmuş, etrafa saçılmış halde yerde duruyor. Şaşkınlıkla yerel halka soruyor, burası da nesi? Aldığı cevap gizemi daha da artırıyor. Orası eski kralların yeri. Ne zamandan beri orada olduğunu kimse bilmez. Yani Karl Sester bu inanılmaz keşfi hemen bir raporla duyuruyor. Nemrut Dağı'nda antik bir yapı buldum. Dev heykeller var. Bu rapor, dünyanın dört bir yanındaki tarihçilerin ve arkeologların dikkatini çekiyor. Ama asıl büyük keşif için yılların geçmesi gerekecekti. bin dokuz yüz elli üç yılına geldiğimizde Amerikalı arkeolog Teresa Goel liderliğindeki bir ekip dağın zirvesine kamp kuruyor ve kapsamlı KazıÇalışmalarını başlatıyor. Keşfettikleri şey tüm beklentilerin ötesinde. Burası sadece bir heykel alanı değil, devasa bir mezar kompleksi. Peki ama kimin için yapılmıştı bu anıt mezar? Kazılar ilerledikçe ortaya çıkan yazıtlar sır perdesini aralamaya başlıyor. Ve bir isim öne çıkıyor, Kral birinci Antiochos. Peki kimdi bu Antiochos? Milattan önce altmış dokuz ile otuz altı yılları arasında hüküm sürmüş Kommagene Krallığı'nın kralı. Kommagene, Roma ve Pers imparatorlukları arasında sıkışmış, küçük ama stratejik konumu sayesinde oldukça zengin bir krallıktı. Antiochos, kendini sıradan bir kral olarak görmüyordu. Hem Yunan hem de Pers soyundan geldiğini iddia ediyor, kendini tanrılarla akraba sayıyordu. Bu büyük egosuyla kendine eşi benzeri görülmemiş, tanrılara layık bir mezar yapmaya karar verdi ve bunun için en uygun yeri seçti. iki bin metreden daha yüksekte, gökyüzüne en yakın noktayı. Milattan önce altmış iki yılında tarihin en iddialı inşaat projelerinden biri başladı. Binlerce işçi, tonlarca ağırlıktaki kireçtaşı bloklarını dağın zirvesine taşıdı. Peki ama nasıl? O dönemde bölgede tekerleğin bile henüz kullanılmadığı düşünülürse bu, günümüz mühendislerini bile hayrete düşüren bir soru. Önce doğu ve batı olmak üzere iki devasa teras inşa edildi. Her iki terasa da tanrıların ve kendisinin heykellerini yerleştirdi. Bir yanda Yunan baş tanrısı Zeus, yanında güneş tanrısı Apollo, kader tanrıçası Tyche ve kahraman Herakles ve onların tam ortasında kendini tanrı ilan eden kral Antiochos'un heykeli.
Oturur pozisyondaki bu heykellerin yüzlerinde gizemli bir gülümseme vardı. Heykeller tamamlandıktan sonra asıl anıtsal yapıya geçildi, Tümülüs, yani devasa bir taş yığını. Tam elli metre yüksekliğinde ve yüz elli metre çapında. Milyonlarca küçük, el büyüklüğündeki taş parçasının üst üste yığılmasıyla oluşturulmuş bu yapay tepenin içinde Antiochos'un mezar odasının olduğuna inanılıyor. Yazıtlarda da buranın Antiochos'un ebedi dinlenme yeri olduğu açıkça belirtiliyor. Ama işte en büyük sorun da burada başlıyor. Mezar odası nerede? iki bin yıldır sayısız maceraperest, define avcısı ve arkeolog bu sorunun cevabını aradı. Ama tümülüsün içine girmek imkansız. Neden mi? Çünkü milyonlarca tonluk, sıkıca paketlenmiş küçük taşlardan oluşuyor. İçine bir tünel kazmaya çalıştığınız anda tüm yapı bir kumdan kale gibi üzerinize çökebilir. Bu devasa yığının altında kalmak işten bile değil. yirminci yüzyılda modern teknoloji devreye girdi. Radar taramaları, jeofizik ölçümler, sonar cihazları hepsi denendi. Ama sonuç hep aynıydı: hüsran. Tümülüsü oluşturan taş katmanları, gönderilen sinyalleri ya emiyor ya da dağıtıyor, net bir görüntü alınmasını engelliyordu. Bu durum çeşitli teorilerin de ortaya çıkmasına neden oldu. Birinci teoriye göre mezar odası tümülüsün tam merkezinde, yaklaşık otuz kırk metre derinlikte bulunuyor ve mevcut teknolojiyle ona ulaşmak imkansız. İkinci teori, mezarın tümülüsün altında ana kayaya oyulmuş bir odada olduğunu ve girişinin çok ustaca gizlendiğini öne sürüyor. Üçüncü ve daha zayıf bir ihtimal ise burada aslında bir mezar olmadığı, yapının sadece sembolik bir anıt olduğu yönünde. Fakat yazıtlardaki net ifadeler bu teoriyi çürütüyor. Kral, burada gömülü olduğunu bizzat kendisi yazdırmış. Bu olağanüstü gizem ve yapının benzersizliği sayesinde Nemrut Dağı, UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alındı ve koruma altına alındı. Bu da, yapıya zarar verebilecek büyük çaplı kazıların yasaklanması anlamına geliyordu. Yasak, gizemi daha da büyüttü. İnsanlar sormaya başladı. O mezar odasında ne olabilir? Efsaneler dilden dile dolaşmaya başladı. Altın bir tabut, kralın paha biçilmez mücevherleri ve tacı, antik hazineler, hatta tanrılarla iletişim kurmayı sağlayan gizli metinler, yerel halk arasında hala mezarın lanetli olduğuna, Antiochos'un mezarını korumak için doğaüstü koruyucular bıraktığına ve içeri girmeye cüret edenlerin bir daha dışarı çıkamayacağına inananlar var. Elbette bilim insanları bu tür efsanelere gülüp geçiyor.
Onlara göre sorun doğaüstü değil, tamamen fiziksel. Sadece henüz doğru teknolojiye sahip değiliz. Son yıllarda Mısır piramitlerinin içindeki gizli odaları keşfetmek için kullanılan kozmik ışın görüntüleme tekniği Nemrut'ta da denendi. Ancak dağın yapısı ve taşların yoğunluğu nedeniyle bu deneme de net bir sonuç vermedi. Türk bilim insanlarının bir diğer projesi ise taşların arasından sızabilecek kameralı mikro robotlar geliştirmekti. Bu fikir heyecan verici olsa da henüz başarıya ulaşamadı. Bugün Nemrut Dağı'nı her yıl yüz binden fazla turist ziyaret ediyor. Özellikle gün doğumu ve gün batımında heykellerin üzerine vuran ışığın yarattığı manzarayı izlemek için zirveye tırmanıyorlar. Heykellerin gizemli yüzlerine bakıp arkalarındaki devasa taş yığınına dönerek aynı soruyu soruyorlar. Peki mezar nerede? Neyse ki gizemin çözülmesi için umutlar yeniden yeşerdi. Son yıllarda yapıya zarar vermeden en son teknolojilerin kullanılacağı sınırlı bir araştırma için yeni izinler verildi. Projenin başındaki isimlerden Profesör Doktor Mehmet Önal oldukça umutlu. yirmi birinci yüzyıl teknolojisiyle iki bin yıllık bu sırrı nihayet çözebileceklerine, Antiochos'un mezarını bulabileceklerine inanıyor. Ama asıl soru hala baki. Eğer mezar bir gün bulunursa içinde ne olacak? Tonlarca altın ve paha biçilmez hazineler mi? Yoksa hayal kırıklığı yaratan boş bir oda mı? Veyahut hiç beklemediğimiz, tarihin akışını değiştirecek başka bir sürpriz mi? Antiochos, yazıtlarından birinde şöyle demişti. Ben burada, tahtımda tanrılarla birlikte ebediyen oturacağım. Aradan iki bin yıl geçti. Acaba Antiochos hala orada mı? Mezarını koruyan gizemli bir güç gerçekten var mı? Bilim bize, hayır, sadece taş ve toprak var diyor. Ama Nemrut'un fısıltısı, gizemi bekle ve gör diyor sanki. Nemrut Dağı, iki bin yüz otuz dört metre yükseklikte sessizce bekliyor. Dev heykeller binlerce yıldır olduğu gibi yine güneşe bakıyor. Tümülüs, rüzgara karşı dimdik duruyor. Ve içinde, belki de otuz metre derinlikte, zifiri karanlıkta bir mezar odası, iki bin yıldır kimsenin görmediği, kimsenin dokunmadığı bir sır yatıyor. Dünyanın en büyük arkeolojik gizemlerinden biri, Nemrut'un kayıp mezarı. Bir gün bulunacak mı? Yoksa Antiochos'un sırrı sonsuza kadar dağın kalbinde saklı mı kalacak? Cevap, belki de o esrarengiz rüzgarda, taşların sessizliğinde gizli. Bu büyüleyici hikayeyi bizimle keşfettiğiniz için teşekkürler. Benzer gizemli maceralar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.